Temu alışverişimi açıyoruz. Çok fazla şey aldığım için bunu part part açacağız. O yüzden şimdi yavaş yavaş aldıklarımı temizleyeceğim. Öncelikle şöyle bir makyaj fırçaları temizleme makinesi mi deniyor? Neyse, ondan aldım. Bunu mutlaka başka bir videoda deneyeceğim. Şöyle şuralarda fırçaları koyuyorsunuz tek tek. Kablo, USB kablolu. Şu şekil. Deneyeceğiz. Sonra bir tane de çanta almıştım. Çok fazla çeşit oldu. Seçemedim bir türlü. Güzel gibi. İçi dolunca bence daha güzel durur. Şöyle. Bence sevimli. Ve içinde ince bir askısı var. <laughs> Herkeste olan şeyden. Yüzüme cilt bakımı yaparken <laughs> bitirme. Su akmasın diye. Çok tatlı. Yumuşacıklar bu arada. Bunu çok merak ediyordum. Bu Kore'de çok fazla kullanan var. Bunlar böyle işte takılarınızı falan böyle koyup steril ettiğiniz bir cihaz. İçine su koyuyorsunuz.